Arkadaşlar en son Amasya görüşmelerinde kalmıştık. Amasya görüşmeleri yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihinde gerçekleşti. Tabi Amasya görüşmelerinin gerçekleşmesinde neyin önemli bir rolü olmuştur? En son onda ona bakacak olursak Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmek zorunda kalmıştı. Sivas Kongresi'ni düzenlenmesini engellemeyince ve Ali Rıza Paşa hükümeti daha ılımlı olan, milli mücadeleye karşı en azından daha ılımlı olan Ali Rıza Paşa hükümetinin iş başına gelmesi milli mücadele ile görüşmesine zemin hazırlamıştır. İstanbul hükümeti adına e, milli mücadele ile temsil heyetiyle görüşen kişi ise e, Bahriye Nazırı Salih Paşa olmuştur. Anadolu'ya gönderilmiştir. Mustafa Kemal ile Salih Paşa arasında bir protokol imzalanmıştır. İşte biz bu görüşmeye Amasya Görüşmesi, e, Amasya Protokolü diyoruz arkadaşlar. E, Amasya Görüşmesi'nde e, kabul edilen maddeler nelerdir diye bakacak olursak, e, vatanın bağımsızlığı ve bütünlüğü korunacaktır. Aslında Mustafa Kemal şunu amaçlıyordu. E, Amasya Genelgesi, ondan sonra Erzurum ve Sivas Kongresi'nde alınan kararları İstanbul hükümetine kabul ettirmeye amaçlıyordu. Bu amaçlarla gerçekleşen bir görüşmedir Amasya Görüşmesi ve ilk madde olarak da vatanın bağımsızlığı ve bütünlüğü korunacaktır. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul tarafından da tanınacaktır. İstanbul hükümeti Sivas Kongresi kararlarını kabul edecektir. Mebuslar Meclisi Anadolu'da e, İstanbul hükümetinin uygun göreceği bir yerde toplanacaktır. Burası önemli. Mustafa Kemal e, Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da değil de Anadolu'da İstanbul hükümetinin uygun göreceği bir yerde toplanmasını istiyor. Neden böyle bir şey istiyor Mustafa Kemal? Normalde e, meclisler e, o devletin başkentinde toplanır. Çünkü İstanbul İtilaf Devletleri'nin işgali altındadır. E, İstanbul'da toplanacak bir meclis halkın yararına, devletin, milletin yararına e, karar alınama, alamaz düşüncesiyle böyle bir şeyi e, istemiştir Mustafa Kemal. Temsil heyetinin izni alınmadıkça barış görüşmelerine başlanmayacaktır. Bunlara karşılık temsil heyeti İstanbul hükümetinin işlerine karışmayacak. Bu kararlar İstanbul hükümeti tarafından kabul edilmezse Salih Paşa istifa edecektir. Salih Paşa böyle bir söz vermişti. Tamam, ben bu kararları kabul ediyorum. E, hükümetime de kabul ettireceğim. Eğer kabul etmezse ben de istifa edeceğim demişti. E, ancak e, Salih Paşa bu kararlardan sadece e, şunu kabul ettirebilmişti hükümetine.
E, seçimlerin yapılıp Mebusan Meclisi'nin toplanması kararını kabul ettirebilmiştir. Diğer e, alınan kararları hükümetine kabul ettirememiştir. Hükümet neden diğer kararları kabul et, etmiyor? Eğer diğer kararları kabul etmiş olsa e, otoritesini büyük ölçüde kaybedecektir. E, çünkü o kararların çoğu Mustafa Kemal'in isteği üzerine alınmış kararlar olacaktı. Dolayısıyla otoritesini kaybetmemek adına Amasya görüşmesinde alınan kararların büyük bir kısmını İstanbul hükümeti kabul etmemiştir. Neyi kabul etmiş onu tekrar söyleyelim. Mebusan Meclisi'nin e, toplanması, seçimlerin yapılıp Mebusan Meclisi'nin toplanması kararı kabul ettirmiştir. Bu da önemli bir adımdır tabii ki yine de. Önem ve sonuçları nelerdir diye bakacak olursak Anadolu Hareketi İstanbul hükümeti tarafından resmen tanınmıştır. Bu çok çok önemli bir gelişmedir. Ee, Amasya görüşmesiyle İstanbul hükümeti e, Milli Mücadele Hareketi'ni temsil heyetini resmen tanımıştır. Mustafa Kemal bunu da şu şekilde sağlamıştır. Salih Paşa görüşmenin sonunda bir belgenin imzalanmasını çok da istememişti. Ancak Mustafa Kemal bir belgenin imzalanmasına e, özellikle önem vermişti. Çünkü belge imzalanması demek e, bir taraf bir tarafın karşı tarafı resmen tanıdığı anlamına gelir. Kararlardan sadece Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da açılması kabul edilmiştir. Diğer tüm kararlar reddedilmiştir. Mebuslar Meclisi'nin İstanbul'da açılması itilaf devletlerinin işlerine geldiğinden seçimlere karışmamışlardır. Evet, seçimler yapıldı. Mebusan Meclisi toplandı. Neden itilaf devletleri e, Mebusan Meclisi'nin toplanmasına karşı çıkmadılar sorusu akla gelebiliyor. E, çünkü e, kendi denetimleri altındaki şehirde toplanacak bir meclisin çok da itilaf devletlerinin aleyhine kararlar alamayacağını düşündükleri için, ama onlar için tam bir hayal kırıklığı olacak. Biraz sonra göreceğiz bunu. Amaçları açılacak meclisi baskı altına alarak istedikleri kararları kabul ettirmekti. Böylece Amasya görüşmesi bu şekliyle tamamlanmış oldu. Geçiyoruz temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal kongreler sürecini artık tamamladı. Halkı bilinçlendirdi. Müdafaa hukuk cemiyetlerini tek çatı altında topladı. Bütün yurda emir verebilecek bir temsil heyetini oluşturdu ve artık bu temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi ve Kurtuluş Savaşı'nı artık buradan idare etmesi gerekiyor. Tabii artık önümüzdeki en önemli şeylerden bir tanesi de düzenli ordunun kurulması kalmıştır. Onu da gerçekleştirecek Mustafa Kemal.
Evet, temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi ne zaman dedik? yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz. Ee, Mustafa Kemal Amasya görüşmesini bitirdikten sonra Kurtuluş Savaşı'nı yürütmek amacıyla yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz yılında Anadolu'da her bakımdan en güvenli yer olan Ankara'ya gelmiştir arkadaşlar. Niçin Ankara seçilmiştir? Ee, hem güvenli bir yerdir hem de e, coğrafi anlamda e, elverişli bir yerdir. Batı cephesine yakındır Ankara. Ve Ankara'da e, Seymenler tarafından büyük bir coşkuyla karşılanmıştır. Ankara halkı e, milli mücadeleye de oldukça önemli destekler vermiştir. Mustafa Kemal Ankara'ya geldikten sonra e, Anadolu'da yapılan seçimlerde Mebusan Meclisi'ne milletvekili seçilen milletvekilleriyle bir görüşme yapmıştır ve o görüşmede İstanbul'a gittikten sonra bu milletvekillerinin kendisini meclis başkanı seçmesini istemiş. Orada bir müdafaa hukuk grubunun kurulmasını istemiş. Misak-ı Milli benzeri bir belgenin e, meclise kabul ettirilmesini e, istemiştir. Bu istekler bu milletvekilleri tarafından tam olarak gerçekleştirilememiştir. Sadece Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi sağlanmıştır. Yani Mustafa Kemal meclis başkanı seçilememiş, müdafaa hukuk grubu kurulamamıştır. Ee, Müdafaa hukuk grubunun yerine kurulan grup e, padişahın etkisinde olan Felah-ı Vatan grubudur. E, Misak-ı Milli kararları yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edilmiştir son Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından. Mebusan Meclisi'nin kabul ettiği Misak-ı Milli kararların içerisinde neler vardır diye bakacak olursak, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş bölgeler Türk yurdudur. Burada e, milli sınırlarımız nedir? E, bunun ölçüsünü ortaya koymak gerekirse e, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı sırada e, Türklerin çoğunlukta olduğu yerler bizim milli sınırımız olarak kabul edilmiştir. Bunu da aklımızdan çıkarmayalım. Misak-ı milli kararlarında bazı bölgelerin geleceğine orada yaşayan halkların karar vermesi istenmiştir. E, nerelerdir buralar? Kars, Ardahan, Batum, burada gerekirse halk oylaması yapılabilir. Batı Trakya'nın geleceği halk oylaması ile belirlenmelidir. Arapların çoğunlukta olduğu yerler e, halk oylamasıyla belirlenmelidir şeklinde bir e, görüş ortaya konmuştur.
Boğazlar ve İstanbul'la ilgili olarak da şu söylenmiştir. Her türlü tehlikeden uzak tutulursa dünya ticaretine açılabilir Boğazlar, İstanbul. Çünkü daha önceki e, Wilson ilkelerinde veya Mondros Ateşkes Antlaşması'nda e, Boğazlar bütün dünya devletlerinin gemilerine açık tutulacaktır şeklinde bir görüş vardı. Ama bu bir koşula bağlanmıştır. E, şu önemli bir karar. Türkiye'de yaşayan azınlıklara verilecek haklar komşu ülkelerdeki Türk ve Müslümanlara verilecek haklar oranındadır. Bir eşitlik prensibine bağlanmıştır. Milli ve ekonomik gelişmeyi engelleyen sınırlandırmalar kaldırılmalıdır. Burada kesinlikle kapitülasyonlara karşı çıkılmıştır. Ee, üzerimize düşen borçlar belli bir çerçevede ödenecektir denmiştir. Sonuçlar neler olmuştur Misak-ı Milli kararlarının diye baktığımızda Türklerin yaşadığı bölgelerin sınırları belirlenmiştir Misak-ı Milli ile. Milli mücadelenin hedefi belirlenmiştir. Milli mücadelenin kesin programıdır. Bunu unutmayalım. İngilizlerin İstanbul hükümetine yönelik baskıları artmıştır. Nasıl e, meclis böyle bir kararı çıkarır diye İstanbul resmen işgal edilmiştir. Ee, arkadaşlar şunu kesinlikle unutmayın. Misak-ı Milli kararların içerisinde biz neyle ilgili bir karar aramayacağız? Ulusal egemenlikle ilgili bir karar aramayacağız. Çünkü padişahın gölgesi altında yapılan, toplanan meclis, padişahın yetkilerini sınırlandıran e, ulusal egemenlikle ilgili bir karar almaz. Ulusal egemenlikle ilgili bir karar yok. Daha çok Misak-ı Milli'nin kararları neyle ilgilidir? Ulusal bağımsızlıkla, vatanın kurtuluşu ile ilgilidir. Bu da en çok kimi rahatsız etmiştir? İtilaf devletlerini rahatsız etmiştir. İşte bunun neticesinde de ne yapmıştır İtilaf devletleri? Misak-ı Milli kararlarını kabul eden Mebusan Meclisi'ni basmışlar. Buradaki milletvekillerini dağıtmışlar. Bir kısmını tutuklamışlar, bir kısmını da sürgüne yollamışlardır. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde de İstanbul'u resmen işgal etmişlerdir. Yani Misak-ı Milli kararları bu anlamda önemli, İtilaf devletlerinde büyük tepkisini çekmiştir. Peki e, bu yaşanan gelişmelerin en önemli sonucu ne olmuştur dersek, yaşanan bu gelişmelerin en önemli sonucu Mustafa Kemal'in Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmasına zemin hazırlamıştır arkadaşlar. Ve e, milli mücadelenin de güçlenmesini sağlamıştır bu yaşanan gelişmeler. Mustafa Kemal'in ne kadar haklı olduğunu ortaya çıkarmıştır. E, hatırlanacak olursa Mustafa Kemal ne demişti? E, İtilaf devletlerinin işgali altında bulunan İstanbul'da meclisin toplanması, çalışması e, mümkün değildir. Meclis e, İstanbul'un dışında Anadolu'da güvenli bir yerde toplanmalıdır demişti. Mustafa Kemal e, şunu da kullanmaya başlamıştır. Kurtuluş Savaşı'nı ben yalnız halk için değil, aynı zamanda padişah ve halifeyi kurtarmak için de yapıyorum demiştir. Bu da milli mücadeleye katılımı artıracak bir gelişme olmuştur. Evet, İstanbul'un on altı Mart bin dokuz yüz yirmide işgalinin ortaya çıkardığı gelişmeler nelerdir diye bakacak olursak, Mebusan Meclisi dağıtılmıştır. Birçok vatansever Malta Adası'na sürülmüştür. T B M M'nin açılması için uygun ortam oluşmuştur. İstanbul'dan kaçabilen vatanseverler Anadolu Hareketi etrafında birleşmiştir. Halifeliğin e, esaret altına alınması ulusal mücadeleyi güçlendirmiştir. İstanbul ile haberleşme kesilmiştir. Anadolu'daki itilaf devletleri subayları tutuklanmıştır. E, düşman naklini önlemek için Geyve ve Ulukışla demiryolları tahrip edilmiştir. Anadolu'daki para ve kıymetli eşyaların İstanbul'a gönderilmesi yasaklanmıştır. Seçimlerin yapılmasına karar verilmiştir. Ee, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Peki açılan bu meclis kimlerden oluşuyordu? Ee, yeni yapılan seçimlerin sonucunda e, belirlenen milletvekilleri ve İstanbul'dan kaçabilen vekillerden oluşmaktaydı. Mustafa Kemal meclis başkanı seçilmiştir e, ve çok önem taşıyan ilk kararlar kabul edilmiştir ki yirmi dört Nisan kararlarıdır bunlar. E, bu alınan ilk kararlarda e, neler var ona bakacak olursak, Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü yetkilerle donatılmış bir meclistir. E, hükümet kurmak zorunludur çünkü İstanbul hükümeti üzerine düşen görevliliği, görevleri ve sorumluluğu yerine getirememektedir. Geçici bir hükümet veya padişah vekili atamak doğru değildir. Meclisin burada sürekliliği vurgulanmıştır bu maddede. Milli iradeyi, yani ulusal egemenliği, vatanın geleceğini egemen kılmak esastır. E, Millet kendi geleceğine kendisi karar verecektir deniyor bu maddede. Yasama, yürütme ve yargı yetkileri T B M M'ye aittir. Meclisin olağanüstü yetkilere sahip olduğunu görüyoruz burada. Buna güçler birliği, kuvvetler birliği diyoruz. Neden bunu kabul etmiştir Türkiye Büyük Millet Meclisi? Savaş koşullarında hızlı kararlar almak ve bu kararları hızlı uygulayabilmek için. T B M'nin üzerinde bir güç yoktur, bir güç yoktur diyerek e, padişahlık bir nevi yok sayılmıştır. E, meclisten seçilecek bir kurul hükümet işlerini görecektir. Buna meclis hükümeti sistemi diyoruz. Meclis hükümeti belirleyecek ve o hükümette meclis adına çalışmalarını yürütecektir. Bu modelin adı neymiş arkadaşlar? Meclis hükümeti sistemidir.
Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Meclis başkanı dediğimiz kişi e, hem meclis başkanı hem başbakan hem de cumhurbaşkanlığı yetkilerine sahiptir. Padişah ve halife düşmandan kurtarıldıktan sonra meclisin vereceği karara göre yerini alacaktır. Ee, sonuçları neler olmuştur diye bakacak olursak, milli iradeye dayanan yeni Türk devleti kurulmuştur. Kalıcı bir meclis olduğu vurgulanmıştır. Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Meclis hükümeti sistemi benimsenmiştir. Temsil heyetinin görevi tamamlanmıştır. Temsil heyeti ilk kez Erzurum'da toplandı. Sivas'ta e, ulusallaştırıldı. T B M M'nin açılmasıyla da temsil heyetinin görevi sona ermiştir.